Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Gördüğünüz gibi yabaniler burada da mevcut. Hepsi gayet bakımsız. Kıştan dolayı perişan haldeler. Değişik renkte olanlar tek tek oluyor. Bir tane şurada şeş var. Burası e, bir cami. Mimar Sinan tarafından yapılmış bir cami. Camide şu anda e, namaz kılınıyor. Ve e, az önce sesler geliyordu. Hocanın sesleri. Karşı tarafında yine bir e, bina var. Yine tarihi bir bina. Gördüğünüz gibi. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Gördüğünüz gibi burada da yine bol miktarda yabani bulunmakta. Cami Mimar Sinan tarafından yapılmış. Az önce e, namaz kılınıyordu ve gerçekten farklı bir ülkede e, namaz sesini duymak, hocanın sesini duymak e, bize bir e, onur veriyor. Etrafı da yine şöyle gösterelim. Eski bir bina. Her taraf buz içinde. Caminin ismini öğreneceğim şimdi. Az önce öğrenmiştim, unuttum. Birazdan ismini öğreneceğim. Karşı taraftaki bir han olduğu söyleniyor. Mimar Sinan burayı yaparken, camiyi yaparken yine karşı tarafındaki han Banyabaşı isimli bir cami. Ee, şurada gerekli bilgiler var. Şöyle odakladım. Ee, Üçüncü, ikinci Selim tarafından yapılmış cami.
Yaptırılmış.
Yaptırılmış. Ee, Banyabaşı Camii. Mimar Sinan e, tarafından inşa edilen e, cami ikinci Selim tarafı döneminde yapılmış bir cami. Farklı dillerde yazılmış ama Türkçesi yok. İngilizceden çevirmeye çalışıyoruz size. Çevirsene biraz.
Aa, banyosu da olan büyük bir kompleks yapıymış. Ee, ne zaman?
bin beş yüz yetmiş altı.
Mimar Sinan tarafından e, yapıldığı zannediliyormuş. Ee, bin beş yüz yetmiş altı yılında evet inşa edilmiş. Ama daha sonra tabii e, Hans Darşvam adlı tabii bir gezgin bu camiden bahsediyormuş. Çok muhteşem, işte aynı sultanların inşa ettiği gibi muhteşem bir cami olduğunu söylüyormuş bu gezgin, Alman gezgin.
Evet. Evet, camiden şimdi size bir görüntü alalım. <clears throat> Caminin görüntüsü böyle. Hemen karşısında da yine bir han var. Camide şu an namaz kılınıyor sanırım. Ee, orada Türk vatandaşlarımızı görürsek yine bakacağız, konuşmaya çalışacağız onlarla. Yine girişini şöyle gösterelim sizlere. Girişi bu şekilde. Burada bir danışma.
Şu an namaz kılıyorlarmış Mehmet, içeri girelim.
Değil mi? Girişine bir danışma koymuşlar.
Kadı Seyfullah Efendi Camii.
Evet, caminin Türkçe ismi de kapısında yazılı. Kadı Seyfullah Efendi Camii bin beş yüz altmış yedi tarihinde inşa edilmiş. Şu an durumu iyi görünüyor. Bakıma e, yapılmış.
Caminin içine girebilir miyiz?